Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel örgü motifi anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi inci ile yaptım ben bunu. Her türlü örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. Yapımı çok kolay, çok basit. Hemen anlatmaya geçeyim. İpime 5 tane inci taktım. Bu incileri böyle sıkılayıp bir düğüm atalım. Şu şekilde bir düğüm atalım. Birleştirdiğimiz yerden ipimizi çekelim. 4 tane zincir çekelim. Çok sıkı olmasın. Bir diğer incinin yanından batıyorum. Kaydırmayla birleştiriyorum. Tekrar 4 zincir diğer incinin yanından geçiriyorum. Kaydırmayla. 3, 4. Bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. 5 tane yuva oluşturalım. Son incimizin tekrar arasından geçirip kaydırmayla birleştirdim. Burada yandaki yuvayı arkadaşlar kaydırmayla geçiyorum. Birleştirdim. 2 tane zincir çekelim. Bu zinciri de sayalım. 1, 2, ikili trabzanlar örüyoruz. 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzan ördüm. İlk yaptığımız iki zinciri de sayarak. Şimdi tekrar iki zincir çekip yine aynı yuvaya kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Birinci yaprağımız oluştu. Yandaki yuvaya yine kaydırmayla geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. 2, ilk zinciri de sayıyorum. 3, 4, 5. Şimdi iki zincir çekip yine aynı yuvanın içine kaydırma ile yandaki yuvaya da kaydırmayla geçiyorum. Yuvaları bu şekilde 5 trabzanla 2 3 4 5 2 zincirle aynı yuvaya kaydırmayla birleştiriyorum. Son bir yuvamız kaldı. Çok kolay oluyor arkadaşlar. 3 dakikada yapabileceğiniz bir motif. Güzel de duruyor. Son yaprağımı yaptım. Yine aynı yuvaya kaydırmayla önce birleştirdim. Şimdi ilk yaptığımız zincirin sık iğnenin tepesinden kaydırmayla birleştiriyorum. Zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Arkasını şu şekilde sıkılıyorum. Çiçeğimiz hazır. Bu şekilde çok kolay oldu. Umarım benimle beraber örersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.